Anlatacaklarım Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Burak Gezer. Abi hoş geldin.
Hoş buldum canım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Abi sen avukatsın bildiğim kadarıyla. Birazcık kendini tanıtır mısın ufaktan?
91 yılında doğdum. Bursa'nın Yıldırım ilçesinde. Liseyi, ortaokulu ve ilkokulu tamamını Konya'da okudum. Aslen Konyalıyım. Daha sonra Gazi Üniversitesi'ni kazanınca işte Ankara'ya geldim 2009 yılında. Okulu 5 yılda bitirdim. Okul hayatındayken de aynı zamanda birçok iş yaptım. En önemlisi zaten bir hukuk bürosunda tam zamanlı olarak çalışmaktı uzun bir süre. Daha sonrasında 2014-15 yılında stajımı bitirdikten sonra askere gittim. Kısa dönem 6 ay stajımı da yaptıktan sonra hemen ofisimi açtım döner dönmez. 6-7 yıllık yaklaşık, evet 6 yılı geçti. Serbest avukatlık kariyerimde yükselmeye çalışıyorum. Durum bu.
Peki abi hukuk okuyanlara önerin nedir?
Kendi de hukuk okuduğu için.
Ben de bir hukuk okuyan olarak <laughs> senden bir öneri.
Şöyle yani yol yakın mı onu merak ediyorum.
Ya ben 3. sınıfım abi.
Üçüncü sınıf mısın?
Yani artık geri dönmek çok zor ya bundan sonra abi.
Çok geç. Bence geç değil. Geç değil. Yani bunu bir ön lisans gibi.
Katip olsan daha çok mutlu olabilirsin.
Aynen. Ön lisans gibi düşün. Yani hobi olarak okudum gibi düşün. Tamamen geri dön. Baştan biraz daha böyle seni mutlu edecek. Biraz daha böyle en azından maddi manevi yani hani sadece maddi açıdan söylemiyorum. Yani tabii ki her şey maddiyat değil. Daha huzur bulabileceğin, daha az stresli bir mesleğe yönelmeni tavsiye ederim.
Herkese bunu tavsiye ediyorsun yani abi.
Gerçekten bunu tavsiye ediyorum. Şöyle ben 10 yaşımda falan karar verdim aşağı yukarı yani böyle bir mesleği.
Ben de o yaşlardaydım ya.
Hiçbirimizin de akli melekeleri yerinde değil.
Ay demek ki böyle bir şey var yani hukukçuluğun.
Hani bizi yönlendiren olmadı yiğidim diyorlardı mesela.
<laughs>
Yani keşke beni de yönlendirmeselerdi de yanlış, yalan yanlış ya. Ben düzgün bir şekilde başka bir yere belki evrilir giderdim yani bilmiyorum. Hobilerimi mesleğe dönüştürdüm. Belki başka bir ihtimal olabilirdi. Şu an onun da önünü tıkadılar maalesef. Benim zamanımda daha doğrusu okulu bitirip de staja başladığım zaman da hep şey düşünüyordum. Ya niye 15 yıl önce dünyaya gelmedim? Niye 20 yıl önce dünyaya gelmedim? Ya baksana şu üstadlara neler yapıyorlar, ne kadar keyifli hayatları var.
Evet. Evet değil mi? Ya ben de hep onu düşünüyorum Burak Bey. Hani yani bakıyorsun üstad avukatlara, adamlar gayet yani zamanında bayağı bir kazanmışlar. Öyle böyle değil.
Ya sadece işte dedim yani az önce de maddiyat değil. Yani adamların bir günü nasıl geçirdikleri de çok. Yani izliyorum keyifli adamlar. Yani oturuyor 4 saat bir kafede.
Evet.
Rahat yani hani telefon geliyor açıyor. 400 bin lira diyor.
<laughs>
Ha, mesela 400 bin lira değil şunu yapıyor sonrasında. Yok diyor. Vaat yok. Tamam. Tamam hiçbir şekilde kimseye araya sokmam bir şey yapmam. Tamam kapat hadi ofise bırak diyor. Öyle bitiriyor yani. Beni bir arıyorlar. Abi bir de şu vardı. Abi bir de bu vardı. Abi bir de şu vardı. Yani inan gerçekten bezmiş durumdayım. Yani ailemle akşam evime gidiyorum şöyle. Yani eşimle şöyle oturup sohbet edemiyorum.
Ne güzel evinize gidebiliyor musunuz?
Evet. <laughs>
Ben gidemiyorum mesela. Ben hep buradayım.
Sizden daha yeni olanlar eve gidemiyorlar yani Burak Bey, öyle düşünün hani.
Doğru. İşte o yüzden şuraya gelecektim tam. Şimdi 7. yılıma çok yaklaştım artık yani bitirmek üzereyim 7. yılı.
Ben o evrede bırakmak istiyorum. <laughs>
O evrede işte bırakılacak konuma yine gelemiyorsunuz ama şöyle bir şey oluyor en azından. Ya iyi ki 7 sene sonra dünyaya gelmedim <laughs> diyebiliyorsunuz yani en azından. Şu anda başlamış olsam cesaret edebilir miydim bilmiyorum diye böyle bir geçiriyorum yani aklımdan.
Yani yeni bir avukat gördüğünüz zaman diyor musunuz? Ya daha yolun çok başında diyor musunuz böyle?
Seni çok üzerler diyor musunuz Burak Bey ya?
Ya yolun çok başında diye nasıl?
Seni çok üzerler diyor musunuz?
Aynen.
<laughs> Görünce.
Yani seni çok üzerlerden <laughs> ziyade şöyle yapıyorum. Ya tamam evet yolun çok başında diyorum ama çok uzun bir yolu var mutlu olmak için. En azından birazcık yolun başında olmasına üzülmüyorum çok.
Ha işte yani.
Hepimiz yolun başını gördük. Herkes gördü. Her işte, her meslekte, her bir hobi olsun yani hiç fark etmez.
Yani.
Herhangi bir aktivitede yolun başı her zaman oldu. Bunu herkes gördü ama çok uzun yolu var diyorum. Yani eskiden işte bundan 20 yıl önce, benden 20 yıl önce diyorlarmış gibi ilk bir 3 sene zorlanırsın. Sonra işte hayatın bir rutine biner, ofisin bir oturur, işler devam etmeye başlar.
Sonrasında aynen.
Sen de biraz geri çekilir, kafanı rahatlatırsın diyorlar ama şu anda o sene bence en az 7-8 sene. Yeni başlayanlar için.
Evet.
Ya yolları çok uzun. O meşakkatli yere dayanmaları lazım. Yani oraya dayanmak da gerçekten ciddi bir sabır istiyor. Yani insanüstü yeteneklerinizi barındırmanız gerekiyor içinizde ve yaşatmanız gerekiyor.
Evet.
O yüzden biraz üzülüyorum yeni başlayanlara. Gerçekten üzülüyorum.
Peki Burak Bey, mesleğe başlamadan önce hayal ettiğiniz, kafanızda oluşan avukatlık profil neydi?
Ben hayal ettiğim yerdeyim ya aslında. Yıl yıl. Ya bir de şu var. Ben tabii genç meslektaşlarda ya da bizim yaş grubu belki bazen büyüklerde de denk gelebiliyorum tabii. Biraz böyle bir plansızlık var.
Evet.
Yani kafalarında şu var. Ben oldum avukat. Tamam işler bundan sonra gitsin. Bir şekilde aksın gitsin ya. Bu biraz yanlış.
Öyle olmuyor.
Niye yanlış? Bizim meslek özelinde de söylemiyorum kesinlikle. Herhangi bir işte bir kısa ve uzun vadeli planları olmalı insanın. Bir de hayalleri olmalı.
Hı hı.
Yani hadi hayal tabii ki. Yani gece yatarken şöyle bir bazen böyle o ortamda hayal edersiniz kendinizi. Mutlu olursunuz, keyif alırsınız, yatarsınız. Hani olmayacağı bellidir ama ütopik olabilir, hiç fark etmez. Ama asıl yere basan şeyler plan olması lazım. Ben mesela şu anda düşünüyorum 7 yıl oldu. Ben işte sıhhiyede ofisimi açtım. Dedim ki ben burada 2-2,5 sene en fazla kalacağım. Daha fazla kalmayacağım. Hakikaten de 2 yıl doldurdum. Çıktım.
O tabela sizin mi? Adliyenin karşısında hala duruyor. <laughs> Hala yazıyor avukat Burak Gezer.
Orası benim, şöyle söyleyeyim, neticesi
Eminim gidip çok dönen de vardı. Çünkü çok görünen bir yerde o tabela.
aynen öyle.
Hakikaten otobüste giderken şu an fark ettim ben de, o kadar dikkat çekiyor ki o tabela orada.
İradem dışında <laughs> <laughs> Benim iradem dışında reklamım yapıldığı bir durumdu yani.
Avukat Burak Gezer.
Gerçekten iradem dışında. İlk ofisim oradaydı. Daha sonra taşındım. Ancak benim ofisim arka cepheydi. O yüzden ön cephede başka bir meslektaşım tabela takmadığı için rica ettim. O da okul arkadaşım. Dedim ya böyle böyle senin pencerenin altını kullanabilir miyim? Kullan. Tamam dedim. Yönetici de başka bir avukat abimizdi. Ona danıştım. Tabii o ilk başta oraya taşınmadan önce bir tek onu tanıyorum. Dedim abi baronun ben şeyleri biliyorum. Hani 1'e 1,5. Ama dedim apartman yönetiminin aldığı bir karar var mı acaba? Hani işte şu ebatları geçemez, şu ebattan az fazla olamaz gibi. Hani belki bir apartman düzeni açısından bir karar almışlardır diye düşünüyorum. Tabii biraz daha <laughs> iyimser düşünüyorum yani. Kim böyle oturup bir şey düşünmüşlerdir diye tahmin ediyorum. Burak dedi pencere ebatı neyse ona göre yaptırma işte. Tamam mı?
Tamam ben de dedim, elemanları gönderdim şeyden, ajanstan işte. Gidin bakın tabelayı yaptırın ettirin, şöyle olsun böyle olsun diye. Bir geldi tabela 80'e 2.80. Ya, taktılar, ben bir karşıya geçtim. Dedim hani apartmana acaba reklam parası ödüyor muyum diye düşünürler dedim herhalde yani. Ya benden sonraki en küçük böyle bir 60'a 1.50 falan yani öyle bir şey, 60'a 1.70 gibi. Benim 80'e 2.80. Ya şöyle birkaç ay geçti. Geçiyorum oradan mesela çok alakasız. Ya benim ismim olmasa da ben onu göreceğim. Yani hani acaba seçicilikten mi kaynaklanıyor diyorum. Akrabam arıyor bir yerden gitmiş tayin olmuş bir yerlere. Diyor ki ya işte abi biz seni şeyden geçerken gördük. Lan nereden geçerken beni nasıl görebildin? Orada kaç metre mesafe var? Ya alttan geçerken köprüye çıkıyorsun. Orayı görmen çok zor. Yani şöyle bakman lazım. Şöyle geçiyorsan uzaktan o köprünün o tren yolunun
Tam o sırada şöyle bir
Evet,
olduğu yerlere.
konuşma geçiyor.
tren yolunun olduğu yer.
Ya
Bizim kuzen de burada ofis açmış. Dur bir bakayım ne tarafta ismi yazıyor mudur?
öyle baksan bile biraz hani zorlanırsın gibi düşünüyordum ben.
Gerçekten de yazıyor. <laughs>
Meğersem bayağı bir görünüyormuş. Yani sonra oradan ayrıldım. Ve o avukat arkadaşım da ayrılmış. Başka bir avukat meslektaşımız gelmiş. Aradı beni. Ya dedi üstadım böyle böyle tabelanız kalmış. Dedim hemen alayım.
<laughs>
Hemen alayım dedim. Hakikaten alayım yani. Hani şey değil ama hani ben onu sökeceğim atacağım. Çünkü ben Mustafa...
Hani yeter artık.
Tabii canım ben Mustafa Kemal'e gittim oradan. Orada da bir yılı aşkın aynı şekilde kaldım. Orada da kiracıydım aynı şekilde. Orada bir totem vardı. Ona göre bir şey yaptırdık. Hani o plazada şey yoktu.
Hı hı.
Tabela koymak yasaktı. Toteme göre hakikaten logom değişti, kurumsal kimliğim değişti. Her şeyim değişti. Ona göre yaptırdım. O tabela artık benim işimi görmüyor. Alıp atacağım. Eğer dedim size yarayacaksa ben oraya yarın vinci gönderirim ama dedim hani üstüne başka bir şey yapıştırıp kullanabilecekseniz kasası size yarasın bari dedim yani.
Hı hı.
Şey yapmayın. Aradan geçti 3 ay yine geçiyorum oradan yine benim tabela duruyor. Allah Allah dedim yani.
Hala da duruyor büyük ihtimal, biliyor musunuz?
Dedim yani bunlar acaba şey mi yapıyor? Yani hani <laughs> yani benim aklıma o gelmeye başladı.
Biz Burak Gezer izleyip. <laughs>
Altında numaram da yazıyor ama numara diyorum aldım taşıdım numarayı diyorum. Yani yeni ofisimde şu an Yıldız'daki ofisimde o numara kullanılıyor. Hani kendi kullanacak olsa hani tipi bana benzemiyor. Baktım WhatsApp fotoğrafına. Dedim öyle bir çakallığa da girmez herhalde. Ondan sonra baktım 2-3 ay sonra annesi aradı teşekkür etmek için meslektaşımızın. Estağfurullah dedim. Hanımefendi ne demek yani böyle bir şey olabilir mi?
Ne teşekkür ederim.
Ya dedi işte böyle böyle bir kolaylık sağlamışsınız. Ya ne kolaylığı dedim. Ben oraya vinç göndereceğim, vereceğim 500-600 bin lira. Ha size kalsa yani siz en azından kullanın yani değerlendirin diye şey yaptım falan. Acayip böyle karşılıklı güzel konuşmalar vesaire. Çok da sevdim hanımefendi sağ olsun. Meslektaşımız da beni aradı tekrar teşekkür etti. Öyle kaldı. Sonra baktım tabelayı sökmüşler.
İyi bari sonunda.
En son gördüm ama bir 3 hafta önce falan gördüm. Ondan öncesine kadar hep oradaydı gerçekten. Beni orada zanneden çok insan vardı o yüzden.
Yaşadığınız garip bir vaka var mı? Aldığınız garip bir dosya. Absürt ya da böyle.
Ya şimdi biz meslektaşlar arasında konuştuğumuz konular en absürdü bile normal geliyor tabii.
Normal bir dosyamız yok.
Şimdi hani şimdi dışarıya aktardığımız yani meslek dışındaki insanlara aktardığımız ilginç olaylar olabiliyor.
Tabii o da ayrı bir mesele de.
Yani tabii ki hepimizin başından geçiyor ama genellikle ilk başlarda oluyor bu da. Yani tecrübe kazandıktan sonra çok fazla bir hani kandırılmaya ya da bir şaşkınlığa uğrayacağınız bir durum olmuyor. Önlemini alıyorsunuz çünkü yaşaya yaşaya.
Evet.
Müvekkillerin bizi kandırdığı oluyor. Yani bazen mesela şey olayı vardır. Hani zaten zamanla bu düşünce oturmaya başlamıştı bende ama son bir olay yaşayıp orada artık bıraktım. Mesela boşanma davalarıyla ve aile hukukuyla ilgili hiçbir şeyle ilgilenmek istemedim bir süre sonra.
Hakikaten şey yapmadım. Çünkü ailelerin çok içine girmeyi istemiyorum. Yani
Ya çünkü bir boşanma davası aldığınız zaman o ailenin parçası olarak artık şeye giriyorsunuz ya hani.
ya insanların parçası olmakta hiçbir sorunum yok. Yani olurum. Şu anda da parçasıyız zaten.
<laughs> Evet, o da ayrı bir mesele.
Yani radyodaki her müvekkilimizin hayatında bir yer edindik yani artık devam ediyoruz.
İşimiz bu ya.
Ama aile hukuku ayrı bir şey değil mi? Hani boşanma davası diyordu, kadın akşam gece 12'de arıyor ve şey diyor ya hani kavga ettik. Ondan sonra sana anlatıyor onu sürekli.
Hayır bir de görüntülü arıyor.
Şöyle oldu böyle oldu.
Teyze beni niye görüntülü arıyor?
Mesela görüntülü arıyor <laughs> yani.
<laughs>
Ya <laughs> doğru yani kim bilir ben ne yapıyorum. Yani öyle bir şey olabilir mi ya? Senin ailenle sorunum var da benim ailemle sorunum. Ailemle vakit geçirmeyecek miyim? Yani tabii ki çok haklısınız. Benim öyle sorunlarım olmadı hiç meslek hayatımın en başından beri. Yani ben hep belli bir ilkeyle, belli bir disiplinle gittim. Orada hep müvekkillerim beni bilirdi. Yani hakikaten acil bir durum yoksa ben aramam. Ve bunu hepsi bildi. En başında çünkü ben ilk masaya oturduğum zaman anlatırdım. Böyle böyle bizim mesai saatlerimiz böyledir. Ceza davaları tabii ki biraz daha hani geç saatlerde yakalamalar, tutuklamalar vesaire olabiliyor.
Evet.
O durumlar zaten ayrıntısı olmak üzere. Beni bu saatler arasında arayın. Her zaman açarım. Biriyle konuşuyorsam ya da görmediysem mutlaka o gün içerisinde geri dönerim dedim. Hakikaten de böyle çalıştım şimdiye kadar. O yüzden eve gidince sesim kalmıyor hatta. Bazen ailemle konuşacağım. O yüzden beni belli saatlerden sonra aramayın derim. Telefonu atar kenara koyarım yani çok da şey yapmam. Sadece aile hukukuyla ilgili olarak şu yönden beni biraz rahatsız etti. Yani insanların bu kadar ev hayatlarına vakıf olmak <laughs> can sıkıyor.
İşte hani
Yani şöyle can sıkıyor. Yani mesela herkesin ailesinde yaşanabilecek türden bir olay ama bir başkası bana gelip de bunu derinlemesine böyle en kötü şey detayıyla yani ince ayrıntısına kadar şöyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu, bana bunu yaptı, bunu dedi.
anlatınca
Yani şimdi bir kısım tabii çok özel olabiliyor. Yani olunca da bizde paylaşılıyor haliyle. Biz istiyoruz her şeyi anlatın diye. Mecburen bir de bu cümleyi kurduğuma pişman da oldum yani daha sonra.
aynen. <laughs>
Her şeyi anlatın diyorum.
Bir de şimdi yeni bir furya, yeni değil gerçi eski bir şey de bu, hani anlatamıyorsanız yazın diyoruz ya. Yani gerçekten o noktada bile ne yazayım ki?
En azından onu rahat okursunuz.
O sırada da diyor ki ya kusura bakmayın avukat hanım ben biraz dertleştim sizle ama falan bir muhabbet geçiyor yani.
Aynen.
O yüzden biz de mecbur kalmadıkça boşanma davalarını almıyoruz.
Yazmak en azından
Çok da <laughs> demek ki 7.
ya ben mecbur kalmadıkça da geçtim, almıyorum. Yani kesinlikle yani
seneden sonra arkadaşlar hiçbir
7
Ya bir şey söyle.
şekilde
değil, 7 değil, 2'den sonra oraya kadar da aldığım 2-3 tanedir. Yani öyle şey değildir.
Hadi anlaşmalı bir nebze de çekişmeli hiç alınmaz hani.
Zaten çekişme yani şu oluyor işte dediniz ya az önce.
öyle bir dava yok.
Yani aradın, arıyor işte eltim araya girdi, kaynım geldi, şunu yaptı, bunu yaptı, işte
Heh işte.
Aile meclisi açıldı.
vazgeçelim, biz şu taleplerimizi istemeyelim falan. Şimdi bir de şu var, biz mesleki sorumluluk altındayız.
Hı hı.
Şimdi dilekçeyi gönderiyoruz, ben her dilekçeme müvekkilime beyanıma uygundur diye şey alıyorum.
Tabii canım.
Şimdi böyle bir talepten vazgeçeceksek, talebi arttıracaksak, azaltacaksak, ıslah yapacaksak ya da davayı onun istediği şekilde açıp da altına beyan almazsak olmaz o iş.
Yani.
Yani çünkü 2 gün sonra niye sen 200 bin lira istedin, ben 1 milyon istiyordum da diyebilir. Niye sen işte velayetini istediğinde ben velayetini istemiyordum da diyebilir. Yani her şey olabilir.
Her şey olabilir.
O yüzden
Ve ruh haline göre de değişiyor
Evet.
Onu diyorum. Oraya geleceğim tabii.
Bir mesela şimdi aldatılıyor, tamam mı? Sinirle geliyor tabii, yani o ayrı bir şey de yani. Şimdi sinirle geliyor, diyor ki her şeyini alalım işte, her şeyini alalım.
Haklı tabii.
Ondan sonra aradan işte 2-3 ay geçiyor, yumuşuyor birazcık. Ya işte şu kadar düşürelim, şu kadar düşürelim, bilmem ne.
Ya işte şu kötü oluyor. Şimdi arıyor, tamam diyoruz. Yani biz sizin talebinizle bağlıyız zaten. Ne istiyorsanız o şekilde bir yol izleriz. Ama en başında ben bir yani strateji belirlemişim. Bir taktik kurmuşum. Şimdi ben hangi aşamada neyi dile getireceğim, beyan edeceğim ya da dilekçe olarak mahkemeye sunacağımı oturtmuşum kafamın içerisinde. Benim bütün plan programım değişiyor dosyayla ilgili.
Yeni
O biraz can
Aynen öyle.
yollar belirleniyor navigasyon.
sıkıyor. Bir de şu oluyor. Tam ondan sonra tekrardan bir arada bir sürtüşme oluyor. Araya işte kardeşim girdi. Geldi işte onun dedi baldızı şunu dedi bunu dedi.
Oho.
Donuna kadar alalım ya. <laughs>
Benim en sevdiğim müvekkil Burak Bey tüzel kişiler.
Gerçekten.
Güzel kişiler.
Gerçekten <laughs> o en sevdiğim.
Çünkü boşanmıyorlar.
Kişiliği yokmuş gibi geliyor ya.
<laughs>
<laughs> Yani öyle boşanmıyor.
Boşanmıyorlar, bir de kişiliği yokmuş gibi geliyor tüzel kişilerin, yani o güzel.
Evet, tüzel kişiler. Gerçekten.
Bazı can sıkıcı noktalar var. Ortaklı olduğu zaman şirketler tabii ki.
Evet.
Onlar biraz can sıkıcı ama kooperatifler mesela ben de bir kooperatif yönetim kurulundayım. Aynı zamanda avukatlarıyım. Orada mesela çok bir sorun çıkmıyor. Genelde bizim Türkiye'de hani başkan ne diyorsa o zaten bitti yani hani kabul ediliyor.
Kabul edilir direkt, şeyi yok.
Ama şirketlerin ortaklıkları biraz tabii bir ortak mesela başka bir o şirketin başka bir alanıyla ilgileniyor.
Aynen öyle.
Yani pazarlamasıyla ilgileniyor. Adam biraz daha presentable vesaire. Bir ortak işte yine kurum ilişkileriyle ilgileniyor. O da zaten presentable. Biri mesela tamamen hani böyle ayak takımıyla uğraşıyor adam. Mecburen adamın hayatına da yansıyor.
Evet.
Onunla mesela bir fikir birliğine varmak biraz daha yorucu olabiliyor belli noktalarda.
Şey oluyor.
Tabii ki hepsi çok iyi insanlar kendi işlerinde ama bazen böyle onların arasında bir sürtüşme çıkıyor. O diyor işte ya şöyle bir şey yapalım. O diyor hayır diyor. Oradan benim beklediğim bir şey adama söz verdim onu yapmayalım. Yani bunlar da ortaya çıkabiliyor tabii. Yani tüzel kişiliklerin ortaklıkları biraz. Şöyle söyleyeyim. Mesela benim üniversite hayatım boyunca çalıştığım bir ofis vardı. İşte üstadlarım hala görüşürüm. Çok kıymetli insanlar. Onların da mesela bir şirketi şu oldu. Ben stajyerdim o zaman, öğrenciydim özür dilerim. Ofiste de bir sürü avukat var yani çalışan.
Hı hı.
Dedi ki Burak sen dedi bizim muhasebeciye eşlik et, şirketi kuracak. Ben tabii okulda tabii şirketin kuruluşunu görüyorum. Orada işte ticaret hukuku derslerini alıyoruz, kitaplarını okuyorum vesaire. Dedim abi muhasebeci.
Niye?
Niye kuruyor yani? <laughs> Ofiste dedi gırla avukat geziyor yani. Bir tanesini tutup da böyle bir şey diyemedin mi? Ya da dışarıdan kendin yapamadın mı bu işi? Bir baktım ondan sonra piyasada gerçekten de şirketlerin kuruluş işlemlerini, ATO'da da bir sürü tanıdıklarım var.
Muhasebeciler yapıyor.
Hepsi muhasebe. Yani şirkette genelde kurulum için gelmezler. Ne yazık ki bizim tacirler ülkemizdeki sorun olmadıkça da gelmiyorlar.
Evet.
Ama sorun olunca çok geç oluyor. Yani ne yazık ki önleyici avukatlık, koruyucu avukatlık yok.
Bazen de sorun çıkartıyor olabiliriz özellikle. Buraları keselim.
<laughs> Ona hiç girmedim.
<laughs>
Yani herkesin insanları mutlu olsun, işleri çözülsün de çok dert değil. Hatta çözmek için kendi şeyimden çok vazgeçtiğim olmuştur yani.
Evet.
Tam bir arabuluculuk
Maalesef.
Bir süre sonra
da sevilen avukat benim yani.
Kesinlikle.
ama bir süre sonra şey oluyor ya bir de.
<laughs>
Ya tamam artık hadi şu işte çözülsün de hadi. Bitsin de yani ne oluyorsa olsun. Ben kazanmayayım da bitsin şu iş. O olmuyordur da.
Ya bazen oluyor. Bazen oluyor. Bazı hatta meslektaşlarla bazen konuşup daha şimdiye kadar yani meslek etiğine çok dikkat ederim. Barocu bir kültürle yetiştim zaten ama şimdi bazı <laughs> meslektaşlar karşı tarafta tabii müvekkillerin çok absürt talepleri olduğunu biliyor bizim karşı tarafımız.
Bazıları diyor ya lanet olsun bana bu adam geldiğinde şöyleydi böyleydi. O yüzden işte ben şu davaları bu sebeple açtım. Sonradan ortaya bunlar çıktı. Maluliyet yok, kusur yok, <laughs> bir şey yok mesela dosyada. Benim de hayallerim yıkıldı. Ya sizin teklifinizi ben kabul ettirmeye çalışıyorum. Şimdi aradım gelecek. 2 gün sonraya söz verdi gelecek.
İşte bu benim.
<laughs>
Benim karşı tarafım.
Bu benim, bu benim.
Bir dosyada da aramışsınız beni az önce bahsettiğiniz. <laughs> Çok net detayları hatırlayamadım ama genel böyle bir iş için olabilir. Yani evet genelde böyle bir stresli ama bir yandan da böyle kuytu köşe bir yerlerde de bir kendine bir eğlence arayan, böyle bir stresini atacak herhangi bir keyifli bir aktivite arayan bir mesleğiz gerçekten yani.
<laughs> İşin dedikodusu güzel oluyor tabii.
Ne bulursak oraya yapışıp biraz da şurada mutlu olalım en azından. Atalım stresimizi biraz rahatlayalım diyen bir meslek grubuyuz.
Değil mi?
Genellikle böyle. İşler böyle bir şekilde yürüyor.
Keşke Ankara Barosu'nun böyle bir şeyi olsa ya. Hizmeti olsa değil mi? Strese giren avukatların stres atması için.
Var, bir sürü kulüp var. İşte bir tanesi tiyatro kulübü mesela. Farklı hobiler edinebiliyoruz. Yani baroda da bu tarz şeyler var. Ben tiyatro kulübündeyim baronun. 15 yaşımda falandım. Bu lise 2'nin başıydı öyle hatırlıyorum. Okulumuzun bir tiyatro topluluğu oluşturulacaktı. Gittim girdim. Daha sonrasında da işte Konya'da bu devlet tiyatrolarının müdürü bizi eğitmeye geliyordu. Dışarıdan hizmet veriyordu okula. Orada da bizim bir arkadaşla beraber ikimizi çok sevdi. Aldı, ben sizi dedi DT'de yetiştireceğim. Yani şu eğitim bu eğitim ne varsa içeride hepsini öğreneceksiniz. Sağ olsun çok da kıymetli bir hocadır. Aldı bizi yetiştirdi. Ben 2,5-3 sene boyunca lise bitene kadar devam ettim. Daha sonra tiyatro hayatım üniversitede de biraz sekteye uğradı. Çok oyunlara vesaire giremedim ama sahne arkası, dekor, kostüm, ışık hani onlar çok zaten kıymetli şeyler. Hani oyunculuk kadar.
Onlar da tiyatro oyunculuktan daha önemli bile hatta baktığın zaman.
Gel bazen oyunculuktan da önemli. Çünkü orada ışığı doğru yere veremezse o adam istediğin kadar sen kenarda oyna. Yani öyle bir şey yok.
Yani.
Çok kıymetli hepsi. Yani bütün emek hakikaten yekün halinde çok önemli ve ortaya o şekilde çıkabiliyor zaten bütün güzel oyunlar, güzel filmler, diziler. Daha sonra üniversitedeyken işte tiyatro akademi vardı Gazi Üniversitesi'nde. Takıldım diyelim hani orada amiyane tabirle takılmak diyelim onu. Sonra baroya geldik. Stajyerken Kültür Sanat Alt Kurulumuz var Ankara Barosu'nda. Onun alt kurulu olarak bir etkinlik yapalım, bir topluluk kuralım dedik. Kurduk. 25-26 kişi olarak da bir tiyatro oyunu sergiledik yıl sonunda. Çok da hakikaten rağbet gördü yani çok da böyle beğenildi insanlar tarafından. O zaman dönemin başkanına ben dedim ya başkanım böyle böyle biz ayrı bir ekip kurmak istiyoruz. Bu ekibi de yıllar boyunca yürütmek istiyoruz. Yani Ankara Barosu Tiyatro Topluluğu dışında bir ekip kurmak istiyoruz diye ilettik. Tamam dediler, herhangi bir sorun yok. Gelin çalışmanıza başlayın. Keyifle götürün bu işi. Sağ olsunlar önümüzü açtılar o üstadlarımız da. Biz de girdik, Ankara Barosu Oyun Atölyesi'ni kurduk. Her sene oyunlar çıkarıyoruz. Sayımız azalıyor, artıyor. Hakim savcı olan arkadaşlarımız oluyor. Evlenen arkadaşlarımız, şehir dışına giden arkadaşlarımız oluyor. Her sene yeni gelen stajyerlerin içerisinden bir tanışma toplantısı yapıyoruz. Bu toplantıda da hani seçme eleme gibi değil de genelde bu işe gönül vermek isteyen arkadaşlar zaten geliyorlar.
Evet.
Biz de bu işin içinde olmak istiyoruz, ucundan tutmak istiyoruz vesaire diyorlar. Biz de onları alıyoruz. Amiyane tabirle yetiştirmek diyemeyiz tabii. Yani kendimiz ne olduk yetiştirelim ama beraber ortaklaşa bir o senede o arkadaşlarla beraber bir oyun çıkarıyoruz. Ve bu şekilde bugüne kadar geldik işte 7. seneye girdik şu anda tiyatro için.
Avukatlıkla oyunculuk yürüyor mu peki aynı anda?
Aynı şey.
<laughs>
<laughs> Teknik olarak yok yok şaka yapıyorum.
Ya şöyle, bence her avukatın bir hobisi olmalı bir kere. Yani tiyatro olsun olmasın çok şey değil. Şimdi hakikaten ciddi bir zaman da gerekiyor. Yani biraz hobiyi de aşıyor aslında bazı şeyler.
Evet,
Evet.
Yani böyle şey yapmak istemedim, gün değiştirmek istemedim.
kesinlikle öyle.
Şu anda bizim ekibimiz buradan selam olsun. Ankara Barosu Oyun Atölyesi. Şu anda baronun sahnesinde Jüri adlı oyunumuzun çalışması devam ediyor. Bugün aradım artık bir arkadaşımızı gruptan, dedim ya böyle böyle benim söz verdiğim bir yer vardı. Şehir dışına çıktım, unuttum vesaire, aklımdan tamamen gitti. O yüzden dedim bugünlük benim yerlerim bürosu okusa da böyle teksti hani geçseniz beni diye rica ettim. Of pof vesaire oldu haklı olarak. <laughs> Ama oyuna da çok az kaldı çünkü. Ciddi bir emek gerekiyor ve 20 kişinin bir araya gelme.
O zaman biz şey yapalım. Anlatacaklarım Var ekibi olarak bir gün sizi çalışmanızda ziyaret edelim. Oyun öncesi hem de
Çok keyif alırız.
Yakın zamanda baba olacakmışsınız, hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne koymayı düşünüyorsunuz adını? O önce erkek mi kız mı onu sorayım.
Yani şöyle, erkek görünüyor şu an ultrasonda. 7 ay oldu, bence nettir.
Sürpriz olmazsa.
Sürpriz olmazsa bence nettir diye düşünüyorum. Bilimsel veriler <laughs> erkek görünüyor diyelim.
<laughs>
İsmini de eşim ilk başta bir yerde duymuş. Adliyenin, o da avukat aynı zamanda çalışıyor. Adliyede girerken bir Arel diye bir seslendiğini duymuş bir kişinin başka bir kişiye.
adliye koridorlarında. <laughs>
Adliye koridorlarında isim bulduk yani.
Öyle oluyor biliyor musunuz? Hakikaten anneler öyle bir şey duyuyorlarmış yani.
Tabii tabii. Ya benim aklımda da böyle birkaç isim vardı ama o böyle ilgisini çekmiş onu duyunca.
İsmi direkt duyuyorlarmış.
Bakmış böyle çok tatlı, o şeker bir meslektaş böyle Arel isminde. Dönmüş böyle bakmış, cevap vermiş. Aklımda bir kalmış öyle. Belki birkaç yıl oluyor bu olay gerçekleşeli. Daha sonra işte çocuk durumu olunca ya dedi işte erkekmiş Arel Marel nasıl olur? Valla harika olur dedim. Soy isim de Gezer, Arel Gezer, fonetiği mükemmel olur.
<laughs> Direkt şey değil mi?
Şimdi <laughs> ya insan olsun adam akıllı, gerçekten vicdanında merhametli biri olsun, çok önemli değil de.
Holding yöneticisi. Arel Gezer.
Fonetik uyuyor dedik yani gerçekten. Şöyle düşündüm, başka isimlere bakmaya başladım tabii, daha iyisi var mı? Hani hep böyle bir arayış var ya, hani daha doğuma var çünkü biraz daha. İnanın 4-5 aydır bakıyorum arada müsait oldukça. Hani şey oluyor ya bir programda işte Jennifer Lopez mi Britney Spears mi?
En iyisi bu.
<laughs>
İşte Jennifer seçiyor ya böyle. Arel'i bir yere koyuyorum. Önüme ne çıkarsa eliyorum.
Yok. Direkt ele. Ele.
Önüme ne çıkarsa eliyorum ya. Bu kadar hoşuma giden bir isim olmadı. İnşallah ismi gibi olur.
Adıyla yaşasın diye.
Dürüst demekmiş, temiz el demekmiş zaten öz Türkçe.
İnşallah inşallah.
İnşallah. Orada şimdiden <laughs> buradan selamlar yollayalım.
Evet, bir mesaj verin ileride kanalımız 100 milyon olduğu zaman, bu videoya dönüp izlediği zaman.
Valla seni şimdiden heyecanla bekliyorum. Geldiği zaman da çok keyifli vakit geçireceğiz inşallah.
İnşallah.
Seni çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz oğlum. <laughs> 2 ay sonra görüşürüz.
Burak Gezer konuğumuzdu. Anlatacaklarım vardan bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Önce abone olmayı yalnız. Beğenip paylaşıyorsunuz ama olmuyor musunuz?
Hani kanala abone olmayı vurguladım zaten.
Dert yanıyor arkadaşım çok haklı.
<laughs> Her gelen konuğa dert yanıyorum. Bakın arkadaşlar, lütfen abone olun kanala. %57 abone olmayan kullanıcılar izliyor ya videoları.
Ben de onların içinden biri olacak mıyım acaba buradan çıkınca şu an onu düşünüyorum.
Ya çok hani para almıyorlar bunun için arkadaşlar.
Ya estağfurullah.
Hani abone oluyorsun sadece, bir şey yok başka.
Bir şey değil mi? Bildirim geliyor ya.
Ha, bildirimleri kapatabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bildirimler de var tabii ki de.
Öyle bir şey var mı? Hemen olayım abone sana.
<laughs>
Hemen telefonunuzu getirelim.
<laughs> Telefonumu getirdim.
<laughs>
Oradan olun ya diye.
Hemen hemen abone olursun.
Biz haberleyeceğiz sizin videonuzu.
Şuradan kapattık bildirimleri.
Kapattık mı?
Aynen.
Süper. Şöyle bir ekranmış arkadaşlar. Abone olun mu diyor. Yanında böyle bildirim çarpı.
Siz yine de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Bugünlük anlatacaklarım vardan bu kadardı.
Biz size çekmeyin.
Sen söylemeseydin gayet doğal bir ortam.
Evet.
Evet, keşke.
Tamam, kapattım.
Yani bunu söyledin.
Kapattım hadi.
Evet. Bu kadardı Burak Bey. Teşekkür
Teşekkür ederiz
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
ederiz geldiğiniz için.
geldiğiniz için.
Yapmıştım.